YekTek Cihaz'dan hepinize merhabalar. Bugün size OBDeleven arıza tespit ve gizli özellik açma cihazını tanıtacağım. OBDeleven 2 adet aplikasyona sahiptir. Bu APK'lardan bir tanesi eski olan APK'mız OBDeleven VAG. Yeni APK'mız OBDeleven APK'sıdır. Bu ne anlama gelir? OBDeleven VAG uygulaması Volkswagen, Audi, Seat, Skoda araçlara bağlanabilen ve gizli özellik açabilen uygulamamızdır. Ayrıca normal OBDeleven yeni uygulamamızda hem VAG grubuna hem de BMW gibi gruplara bağlanıp arıza tespiti yapıp gizli özellik açabilen yeni aplikasyonumuzdur. Şu anda bir Volkswagen Polo aracımda çalışacağım. Eski uygulamamız olan OBDeleven VAG'ı açıyorum. Diğerini de açabilirim. Aynı anda sorun yok. OBDeleven VAG uygulamasını açtım. Bağlanmak için bağlan butonuna bir kere elimi bastım. OBDeleven 2 cihazını seçtim. Burada bize şunu söylüyor. Yeni bir cihaza sahipsiniz. Yani siyah OBDeleven V2 cihazına sahipsiniz. İsterseniz normal OBDeleven programını kullanabilirsiniz diyor. VAG grubu için bunu kullanabilirsiniz, yine bir sorun yok. Ben burada devam edeceğim için Continue Here diyorum. Burada devam ediyorum. Şu an aracımızdan şase numarasını okuyup aracımızı tanımlıyor. Aracımızı buldu. Volkswagen Polo olarak burada zaten gösteriyor. Dilersek burada istersek ilk önce tarama butonuna basılı tutarak taramayı başlatabiliriz. Bu ne işe yarar? Bu aracımızdaki modüllerde arıza tespiti yapar ve bize arızaları gösterir. İstersek arıza tespiti özelliğini de bu şekilde kullanabiliriz. Burada iki adet kontrol ünitemizin arızalı olduğunu gösteriyor. Yine arızaları silmek için üzerine basılı tutarak temizliği yapabiliriz. Arızalarımızı siler. Ve hala bir kontrol ünitesinde arıza olduğunu görebiliyoruz. Bunu kontrol ünitesi yuvasına giderekten görebiliriz. Bunun için aracımın üzerine tıklıyorum.
Daha sonra burada kontrol ünitelerine giriyorum. Burada motor elektroniği yeşil olarak göstermekte 01 ve burada yeşil gösterenlerde herhangi bir arıza olmadığını gösteriyor. Direksiyon yardımı 44'te bir adet arızamız varmış. Kırmızı olan yer burası. Şu an beyinle bağlantı yapılıyor. Burada aynı vagcom gibi kodlamalar yapabilir, uyarlamalar, temel ayarlar, verim testi, güvenlik erişimi, birçok sıfırlama, EPROM yedekleme gibi birçok özelliği kullanabiliriz. Aynı zamanda arıza tespitimizi yapabiliriz. Burada hatalar kısmına basıyorum. Kontrol ünitesi yanlış kodlanmış olarak bir arıza almaktayız. Bu aracın herhangi bir aksamı değiştikten sonra bu aksamın kodlanmaması durumunda verilen bir arızadır. Geri geliyorum. Ana ekranımıza geldiğimiz zaman tekrardan aracımın üzerine basıp uygulamalara basıyorum. Burada açabileceğimiz gizli özellikleri otomatik olarak bulmakta ve aracımızda birçok özelliği buradan bularak açabiliriz. Hangisini istersek tek tuşla açabiliriz. Tabii ki burada birkaç örnek yapmaya çalışacağız. Örneğin aracın içinde gösterebileceğimiz en basit örnek olan Needle Sweep, yani kadran selamlama özelliğimiz. Şu an aracımda herhangi bir kadran selamlama özelliği bulunmamakta. Kontağımı kapatıyorum. Kontağımı açıyorum. Şu anda bir kadran selamlama özelliğim bulunmamakta. Burada Needle Sweep, yani kadran selamlama özelliğimi buradan aratabilirim. İstersem tek tek bulabilirim. Needle Sweep'e giriş yapıyorum. Off konumda bunu on konuma alıyorum. Ve sağ alttaki yeşil ok butonuna basılı tutuyorum. Başarılı olduğunu söyledi. Kontağımı kapatıyorum. Aracım açık. Kapısını açıyorum. Kapatıyorum. Aracımı kilitliyorum. Açıyorum. Bu şekilde sıfırlamayı sağlıyorum. Aynı zamanda kontağı takıp açıyorum. Şu an kadran selamlama özelliğimiz aktif durumda. Bunun gibi birçok özelliği buradan bulabiliriz. Beraber bakalım. Burada birçok özellik bulunmakta. Burada en çok bilinen özelliklerin birçoğu var. Zaten tek tuşla hepsini açabilirsiniz. Eğer İngilizce ile çok aranız yoksa burada da çeviri programını kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, Use Style, yani Amerikan Park modülü aktivasyonu. Şu an orijinal halde. Bunu burada 10, %20, %40, %60, %80 gibi seçeneklerle aktif hale getirip kapatabilirim. Eğer araçta Amerikan Park özelliği açıksa vizeden geçmez ve bu vizeden geçmemesi durumunda aracın Amerikan Park özelliğini kapatabilirsiniz. Ya da vizeden geçtikten sonra yeniden açabilirsiniz. Birçok özellik burada bulunmakta. Bu gizli özelliklerin tamamını sadece tek tuşla aktif edebilirim. Şöyle biraz size göstermeye çalışayım. Mesela bu kumandadan cam kapatma açma özelliği. Zaten bu araçta orijinal olarak açık. Kapalı hale getirip yeniden açabilirim. Video in Motion özelliği bu aracımızda destekleyecek bir, eğer multimedyamız varsa herhangi bir araçta bunu on hale getirip bunu yazabilirsiniz. Bu durumda hareket halindeyken de teybiniz video oynatabilir. Yani normalde video oynatan bir teybiniz varsa aracınızda takılı orijinal, bu hareket halindeyken kapanacaktır videonuz. Videonuzun kapanmaması hareket halindeyken de izlemek için bu özelliği aktif edebilirsiniz. Ya da bunun gibi Seat Bed Warning, yani emniyet kemeri alarmı, aracın yürüdüğünde ya da durduğunda emniyet kemeri alarmı vermemesi için bunu kapalı hale getirebilirsiniz. Şimdi gelelim uygulamalar kısmından yine Retrofit bölümüne. Burada birçok özelliği yine bulabilirsiniz. Atölye bölümünde de aynı şekilde tamirat bölümü, yani mesela yağ değişimi yapıldıktan sonra engine oil reset, yani yağ resetleme, servis bakımı resetlemesi, işte birçok özelliğin testi, birçok anlık verilerin testi. Mesela araç fanını çalıştırabiliriz buradan. Sadece yeşil tuşa basarak. TPMS resetle lastik basınç sensörlerimizi resetleyebiliriz. Burada reset zaten seçili halde, sadece yeşil butona basmam aracın lastik basınçlarını sıfırlamamı sağlar. Aynı zamanda söylediğim gibi cihazımızı vagcom, vagcan Pro gibi cihazlar gibi de kullanabiliyoruz. Ne anlama gelmekte? Kontrol üniteleri kısmına gireriz. Burada herhangi bir aksama, mesela gösterge tablosuna girdikten sonra, burada uzun kodlamaya girdikten sonra Burada birçok özelliği değiştirebiliriz. Burada herhangi bir özelliğe basıp işte park manevra asistanı şu an hayır da bunu evet alıp tamam deyip daha sonra yeşil tuşa bastığımız zaman bunu aktif hale getirebiliriz. Burası ücretsizdir. Yani en azından Pro pakete sahip olmanız lazım. Paketler konusunda durum şu şekilde. Bizim şu an kullandığımız cihazımız Ultimate planı. Ultimate planında VAG grubu için tüm gizli özellikleri tek tuşla açabilir ve bunun için herhangi bir kredi harcamazsınız. Aynı zamanda vagcom, vagcan Pro gibi cihazlar gibi daha yeni gösterdiğim uzun kodlama bölümlerine girebilir, kodlama yapabilir. Yeni model Volkswagen grubu araçlarda SFD kilidi kaldırabilir ya da BMW grubu araçlarda gizli özellik açabilirsiniz. Ancak BMW grubu gizli özellik açma için kredi her zaman lazımdır. Bunun için bu Ultimate paket yoktur. VAG grubu için Ultimate paketle herhangi bir kredi harcamadan 1 yıl ya da 3 yıllık hangi paketi aldıysanız boyunca istediğiniz kadar gizli özelliği açabilirsiniz. Pro paket şu şekilde. Pro pakette EPROM uygulamaları gibi uygulamalar aktif hale gelir. Uzun kodlama gibi şeyler aktif hale gelir. Aynı zamanda SFD kilidi açma özelliğimiz aktif hale gelir. Ve arıza tespiti yapıp normal uygulamaları kullanabilirsiniz. VAG grubu ve BMW grubu için aynı şekilde gizli özellik açabilirsiniz. Ancak ikisi için de artık size kredi ihtiyacı olacaktır. Burada ücretsiz paketimiz var. Ücretsiz paket sadece cihazı aldığınız zaman size gelen durum. Ücretsiz pakette sadece cihazı alırsınız ve cihazı kendi telefonunuzla ya da tabletinizle bir hesap oluşturup tanıştırırsınız. Daha sonra bu cihazı gizli özellik açmak için kullanabilirsiniz. Ancak yine aynı şekilde VAG grubu ve BMW grubu için sizden kredi kesecektir. Her açtığınız özellik için belirli miktarda bir kredi keser. Aynı zamanda bununla da arıza tespiti yapabilirsiniz. Ancak uzun kodlama, yedekleme gibi özellikleri kullanamazsınız. Bunun için en az Pro plan gereklidir. Elimden geldiğince sizlere tarif etmeye çalıştım. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.